Bu videoda asal çarpanları ayırmaya bakacağız. Asal kelimesi temel temele dayalı esası anlamlarına gelmekteydi. O halde asal çarpanlarına ayırmak da temel çarpanlarına ayırmak demek aslında. 24 sayısına bakalım. Öncelikle sormamız gereken soru şu. 24 sayısı temel bir sayı mıdır? Baktığım zaman farklı iki doğal sayının çarpımı şeklinde gösterebildiğim için 24 sayısı temel bir sayı değildir. O halde ben 24 sayısını 2 çarpı 12 şeklinde ifade edebilirim. Burada neden 2'yi kullandım? 2 sayısı çünkü en küçük temel sayıdır. Artık 2'nin daha fazla temeline inemem ben. 2 ile ilgilenmeyi bırakıp 12'ye bakıyorum. Sorum şu. 12 temel sayı mıdır? 12'nin temel sayı olmadığını anlıyorum. Çünkü 12'yi de ben farklı iki doğal sayının çarpımı şeklinde ifade edebilirim. Nasıl ifade ederim? 2 çarpı 6 şeklinde. Bakın gene bir tane 2 çarpanını yakaladım. O halde artık şuraya bakacağım ben. 6'ya bakacağım. 6 temel sayı mıdır? Değil. Çünkü 6'nın daha derin bir temeli var. O zaman 6'yı ben nasıl ifade edebilirim? 2 çarpı 3 şeklinde ifade edebilirim. Şimdi şunu soracağım. 2 temel sayı mı? Evet. 3'e bakıyorum. 3 de aynı şekilde. O halde ben artık 24 sayısının temeline ulaşmış oldum. 24 sayısının temeli buymuş. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3. 24 sayısının burada en temeline inmiş oldu. Teşekkür ederim.